Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Yasli T V'den ben Yaşlı Oyuncu. Bugün bir vlogla e, karşınızda olacağım. Bazı kararlar aldım. Değişik kararlar almamız lazım. Bunların hepsini e, bugün kısa bir videoyla, on dakikalık bu videoyla e, bir çözeceğiz bakalım nasıl olacak, tam emin değilim. E, bir şekilde yapmamız lazım. Şimdi arkadaşlar önümüzde bir yol ayrımı var. Yol ayrımı şu şekilde. Canlı yayınlara başlıyorum e, bu hafta. Ee, bu hafta canlı yayınlara başlıyorum. Canlı yayınların süresini size önceden açıklayamayabilirim. Öncesinde şöyle açıklayabilirim. Sosyal medya hesaplarından takip edersiniz. Ee, Facebook'tan, sadece Facebook'tan takip edersiniz ya da Twitter'dan takip edersiniz. Ben Twitter'dan açıklarım. Twitter'da yaptığım açıklamayı Facebook'la ilişkilendiririm. Orada yayınlar. Öyle yapabiliriz. İsterseniz bunların hepsinin size e, şeylerini yapayım ben. Şuraya yazayım. Keşke bunu başta yapsaydım. Ben o sırada sosyal medya diyorum. Ee, şimdi e, şuradan yaşlı oyuncu diye Twitter'dan, tamam mı? Facebook nokta com'dan da ulaşabilirsiniz. Gerçi yukarıda yazıyormuş ya. Aa, yukarıda Twitter hesabım var. Tamam, nerede? Şurada mı? Aha. Aha, şurada görüyorsunuz, bak bak. Bak parmaktan sonra bak. Gördün mü? Yaşlı Oyuncu e, Twitter hesabından takip edebilirsiniz. Canlı yayınları bir gün önceden oradan duyurmaya başlayabilirim isterseniz. E, çünkü diğer türlü duyuruyu yapamam. Yani bir gün önce, iki gün önce oluyor bizim şeyimiz. Yani benim olayım bir gün önce, iki gün önce oluyor. Onun için e, zor iş yani. E, şimdi onu söyledikten sonra şuna geçeyim. Korku oyunu isteyenler vardı aranızda. Korku oyununu çekeceğim. Evet, bunun müjdesini burada veriyorum. Korku oyunu çekeceğim. Korku oyunu şöyle olacak yalnız. Korku oyununu canlı oynayacağım. Tamam mı? Canlı oynayacağım. Canlı oynadığım oyunun yine bir de kopyasını alacağım. PlayStation'dan oynayacağım. Kopyasını alacağım. O kopyasını da işte yarım saatlik e, ya da kırk beş dakikalık, yirmi beş dakikalık, yirmi dakikalık bölerek YouTube hesabına upload edeceğim. Böylece kimse kaçırmamış olacak. E, durum bundan ibaret arkadaşlar. O şekil yapacağım. Yine PlayStation'dan önümüzdeki sene FIFA iki bin on altı canlı yayınları yapacağım. FIFA iki bin on altıyı da oynayacağım. Çok sevdiğim bir oyun. Severek oynadığım bir oyun. Madem öyle şeyden oynayayım yani. Ee, oynayayım, oynadığımı da canlı yayın yapayım diyorum.
Ee, onun dışında söylemek istediğim, e, YouTube'a attığım günlük videolar. Evet, günlük videolar gerçekten iyi bir sıraya soktuk. Arada çok az bir iki, e, şey oynadı. E, onu da maalesef biliyoruz. bir iki oynama yaptı. Arada atamadığımız oldu. Onun için onu şöyle yapıyorum. dört video koyuyorum ya ben. Twilight Forest'ı koyuyorum. Üstüne bir tane oyun serisi koyuyorum. Bir tane harita çekip koyuyorum YouTube'da, e, Minecraft'ta bir tane harita çekip koyuyorum. Bir de onun üstüne, e, bir oyun serisi daha çekip koyuyorum. Sonra tekrar başa dönüyor. Bu dört video dört seri halinde. Kanalda şu an aktif dört seri var. dört seri ilerliyor. Bu dört seriden sonra bir gün ara vereceğim. Bir gün video koymayacağım. Yani o dört videoyu siz izleyeceksiniz. Bir gün video koymayacağım. Onu izlemeyeceksiniz, e, izlemeyeceksiniz. Çünkü yetiştiremiyorum. Bir de şimdi canlı yayınlara başlayacağız. Hiç yetiştiremiyorum. İnternet zaten ölüm. Yüklenmesini beklemekle bin, e, milyonlarca sıkıntı. E, onun için arkadaşlar ne yapacağız? Bu şekilde yapacağız. Burada bir müzik bul açalım. Müzik bitti. Evet, onun dışında söylemek istediğim başka bir şey yok şimdilik arkadaşlar. Ee, kısa bir video oldu. beş dakikalık bir vlog. Ee, sizin varsa merak ettikleri. Bir de spo-, ha, az önce spoiler muhabbetine döndüştük. Arkadaşlar macera oyunlarında spoiler vermeyin. Ya da veriyorsanız büyük harflerle bir spoiler alert koyun yukarıya da okumasın aşağıya kimse. Ben spoiler uyarılı başlayan mesajları okumuyorum. Eğer uyarısız bir spoiler verilirse, anlık olarak, e, bir spoiler verilirse kusura bakmayın, o mesajı silmek zorunda kalırım. Çünkü yani bu videoyu ilk defa belki benim kanalımda izleyenler var. Onlar heyecanını yitirmemesi için sizlerden ricam spoiler vermemeniz. Veriyorsanız bile büyük harflerle bir önce bir bunu spoiler alert olarak belirtin. Sonra küçük harflerle devam edin. Ha, hepsini büyük yazmayın. Yukarıya bir spoiler alert koyun. Güzel bir büyük harflerle. Altına bir enter'a basın. Spoiler'ınızı e, yine de vermeyin çok fazla. O senin yazdığın güzeldi. Kaan mesela bir yazdığı şey vardı. Onun başına koymuş e, uyarısını. Çok da detaya girmeden birkaç orada bir şeyler demiş. Tam okumadım. Tam okumadım. Oyunun keyfi kaçmasın. Çünkü ilk defa oynuyorum. Daha önce de izlemedim. O tepkilerimi alın istiyorum. O yüzden arkadaşlar e, çok az birazcık size e, ricam, spoiler konusunda bir ricam var. Onu uygulayalım. Güzel oldu. yüz yetmiş aboneyi geçtik. yüz yetmişi geçtik. iki yüze doğru koşar adımlarla gidiyoruz. Herkese bunun için teşekkür ediyorum. Beğenen elleriniz dert görmesin arkadaşlar. İzleyen gözleriniz de dert görmesin. Hepinizden e, Allah razı olsun. Tekrardan sizler burada olduğunuz sürece ben burada olacağım. Hiç merak etmeyin. Hızla büyüyerek gideceğiz inşallah arkadaşlar. Amin. Bakalım. O zaman kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Yarın kaldığımız yerden e, Twilight Forest yok yarın. Ne var? Rising Map var. E, Rising haritasının devamı olan Choose Your Side haritasından devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Yaşlı Oyuncu'dan bugünlük bu kadar. Aa, geçmiş bayramınız kutlu olsun bu arada. otuz Ağustos'u atlamadım. Atladım sanmayın. Ee, geçmiş bayramınız hepinizin kutlu olsun arkadaşlar. Ee, büyük zaferden e, orada emeği geçen herkese Allah bin kere razı olsun. Hepsinin ruhu şad olsun diyoruz. otuz Ağustos'umuzu da buradan kutladığımıza göre kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.